Koruma arkadaşlar hepiniz Hüseyin Nerel Hanım, Nerel Hanım,

Oylarımızı kullandık. Çok önemli bir seçimin ikinci safhasında. Hepiniz için, hepimiz için önemli, özellikle gençlerin geleceği açısından çok önemli bir seçimin bu safhasında oylarımızı kullandık. İnşallah ülkemize, milletimize hayırlı olur. Hayırlara vesile olur. Allah inşallah gönlümüzdekini nasip eder. Efendim, Hayırlı günler, sağ olun. Sağ olun. Ankara'ya gidiyorum şimdi.